Hoş geldiniz. Yeni buradalar mı efendim? Kardeş neredesiniz siz ya? Neredesiniz ya? Efendim? Kaçta çıktınız Kayseri'den? Kaçta buradan çıktınız yola? Sabah 6'da. Sabah 6'da çıktınız. Evet. Bu konvoy sabah 6'da Kayseri'ye gelin almaya gitti. Ondan sonra Afşin, Kahramanmaraş, Afşin diyorum. Göksun'a, Kahramanmaraş, Göksun. Ne köyündeydik biz Eylül? Kamışçık. Kamışçık köyüne saat 5'i çeyrek geçe geldi. Yani neredeyse 11 saat süren bir yolculuktu. Kutluyorum ben bu hızlı şoförü. Gelin hanımı indirelim mi? i̇ndiremeyiz. Niye indiremiyoruz? i̇ndiremiyoruz. Alkışı bırakın size kayın babadan Gelene önemli bir şey isteyeceğiz. Olur, olur. Adetlenmiş, töredenmiş. Bizim de işimiz gelenekleri, görenekleri yaşatmak. Göksun, Kahramanmaraş Göksun, Kamışçık Köyü'nün bu burası bir Çerkezköy gelin inme adetinin başı şu. Arabanın yani gelin ineceği kapının başı. Kapının birini tut. O kapıyı tut. Tut tut tut. Tut tut. Oradan kimse inmesin. Sonuçta arabada iki tane kapı var. İnsanlar orada eğlene dursunlar. Biz burada malı götürme sevdasıyla damadın babasını çağıracağız. Damadın babası buyurabilir mi efendim? Hacı Yusuf abicim buyur. Ben sana gel gel gel. Kendisi aslında araba gelir gelmez arabaya doğru seyirtti. Fakat ben onu yaklaşık bir haftadır uyarıyorum. Diyorum ki Yusuf abi biraz spor yap. Tabii, tabii. Biraz atletik ol. Tabii, gelin tabii. arabası gelir gelmez herkesten önce gel, kapıyı aç, gelini bedavadan al. Halbuki yetişemedi. Onun yanındaki bu çıta görünümlü uyanık spor, kırmızı tişörtlü evet. geldi. Kapının başında kapı gibi dikiliyor. Evet. Bu kapı açılmazsa senin gelin ki Kayseri'den geldi. Biraz da uzak buraya bu kapıdan inemeyecek. Doğru mudur Yusuf abi? Doğru. Kapının açılması için pamuk elin cepten ne çıkartıyor acaba <laughs> Soruyu böyle löngedenek sorunca hemen hemen bütün kayınpederler aynı yüz ifadesini takınıyorlar. Ee, <laughs> biraz düşünme payı varsa bizim kasetimiz 90 dakika. Yaklaşık 1,5 ya. bir buçuk saat düşünebilirsin. Yusuf abim benim. Kardeşim kayınımın kızı bir şey istemiyor benden ki ne? Abicim istiyorsa... <laughs> Şimdi gelin senin kaynının kızı olabilir. Gelin kaynının kızı olabilir. İki aşama var. Önce bu kapıda dikilen şu kazığı bertaraf evet, edeceksin. Evet, evet. Önce kapıyı açacaksın ondan sonra gelin bir şey ister ya da istemez ki bu bizim ekibimiz için hiç önemli değil. Yani önce sen bizi aşacaksın. Dumrul ben oluyorum ben. Ha Deli diyorsan o da olur yani. Pamuk bir atalım cebe Yusuf sana zahmet. He o cipte bir şey yok yine. Beş Ke tane gelin getirdim. Hiçbir şeyim kalmadı ben. <laughs> Karabahtım, kem talihim. İlk dört gelini hatta ilk geline denk gelseydik biz buradan ha. yüklü bir meblağla ayrılabilirdik ve fakat sonuncu tamam, gelin tamam. sona kalan dona kalmayacak Yusuf Hiç bu kadar ahali var. Borç topla borçlu beni ilgilendirmez. Veren var mı bana arkadaş? <laughs> Ya, e yani, gelinim geri, geri gidecek. Şey ne yapayım ya? Ben de para <laughs> yok. Gelin geri gidecek. E sen de ne biçim kayıp edersin? Sen insan cebine üç kuruş bir şey kor ya, Yusuf Abijme. Öyle kayıp mi olur? Genelde yine şey tecrübelerime dayanarak söylüyorum iki tane cep vardır. Birinde bozukluklar, öbüründe ciddi paralar. Bakalım bu cep hangi cep? Uşş. <laughs> <laughs> Evet bu... bu vallahi kabul etmemiz lazım. Sayın bozuk ederim. para cebi. Öbür cebede bir yerini at. <gülüyor> <gülüyor> bu, <gülüyor> bu Bu bozuk para... Öbür cebede bir at bakayım eline. Burada 20'likler, orada 50'likler olabilir. <laughs> Koray, beni kandırdı, bacımı bedava aldı. Allah benimkini de al. Kalın ne diyorsun sen? Gel buraya. <laughs> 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 Senin dünürün mü? Benim... Eniştem beni kandırdı o günün behrinde bedava aldı başımı. Şimdi ben kardeşimin kızı sabır ben seversen benim kavramımda. Senin enişten mi o? He. He ikisini bir alalım. Senin kız ben. kardeşini alırken elini cebini atmadı. Atmadı. Kandırdı Kaç beni. Kaç sene önce evlendi? Vallahi bilmiyorum. Kaç senelik 30. 30 sene önceki defteri dürmek de bize nasipmiş. 30 <laughs> <Otuz> sene önce <laughs> Yusuf abi bu abinin kız kardeşini bir kuruş vermeden almış. Parayı gören sen de gözler bakayım hem euro hem dolar. Hı. Hesabı kapatmak için bizi niye bekliyorsun? Ben oradan geldim yani. İşte bu bacımın oğlu ya. He. Ben oraya getirdim. Şimdi, şimdi. bacımın kızın Sen yanına geldim. Sen kaç hem para düğüne hem de parayı tahsil etmeye mi Yok yok tahsil 30 sene ediyorum. sonra. <laughs> tamam. Ne 30 sene ya? önceki rakamla ödüyoruz. Ver 50 kuruş gitsin dayı. <laughs> 30 sene önce onun hakkı 50 kuruştu. Tabii. Değil mi? 3 <laughs> bin liraya aldım. 3 bin lira şimdi bir yumurta 150 bin lira tamam getir bir yumurta ver abiciğim. Bir yumurta parasıymış <laughs> o zaman. Tamam. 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 Bir yumurtayı tamam, halleştir. Tamam. Bunu bak <laughs> sana itimat ediyoruz. Ee, saymıyoruz. Az az, az. az mı? Yeter, yeter. Sen ne tatlı bir adamsın dayı ya. <laughs> Sen ne tatlı doğru. bir adamsın. Az dediler ya bir yirmilik daha çık bari. <laughs> saymıyorum yani itimat ediyorum sana. Olsun, iki mi olsun? İki olsun. Allah'ım herhalde ben bu köyde doğdum. <laughs> Ya. Gelinin kıymetli ya, o parayla gelin alınmaz. Buyur, gelinim kıymetli. İstersen... Aha, <laughs> hayrını gör, ben kapıdan çekiliyorum. <gülüyor> <gülüyor> teşekkür, ederim. <gülüyor> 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 teşekkür ederim. He? Teşekkür ederim. Paranı aldığım için mi teşekkür Allah razı olsun. Rica ederim her zaman, her zaman. Gelin hanım efendiciğim. Hoş geldiniz. Sabah 6'da bu ekip çıktı sizi almaya. Kaçta başladınız süslenmeye efendim? Çerkez gelin. Gelinleri efendim? Çerkez gelinleri örf adetten konuşmaz. Evet doğru. Böyle mesafe verince biraz süre uzayınca biz de o adeti unutuyoruz. Çerkez gelinleri konuşmaz efendim. Ne olursa olsun hiçbir şekilde konuşmuyor. Konuşması için bir büyüğün, atıyorum babasının ya da kayın babasının izin vermesi lazım, değil mi? Kayınpederine hediye ona vermesi. hediye vermesi gerekiyor. Kayınpederi hediye vermeden gelin konuşmaz. Evet. Arabanın kapısını açmakla iş bitmiyor. Hacı Yusuf abi. Gelin konuşmuyor. Gelinin konuşması için ona hediye vermen lazım. Ha, Söyle mi? bakalım ne veriyorsun? Ortaki gelinlere verdim. Bir şey, avuçunda bir daire var buna da veriyor. Sen dört geline de daire mi verdin? Ha? Beş tane mi daire yaptın Yok. Sen? Onlardan geri aldım bunu. <laughs> Senin topu topu bir tane dairen vardı. Şimdi Şoray Bey 10 dönüm bir bahçe veriyor. 10 dönüm bahçe. Heh, sorarız efendim Sorarız. Gelinler efendimin ismi ne? Mine. Mine, Mine hanım. 10 dönüm bahçe veriyor kayınpeder size. Kabul ediyoruz. Kabul ediyorsunuz. Geri evet. almak yok bak. Bütün... Yok yok. Mine. Elli de çıkabiliriz. Mine hanım. Kabul ettiniz canım. Mina Ağız Hanım önceki bahçe. gelinlere birer bir tane dairesi varmış senin kayınpederinin. Evet birini bana verdi. Gelini oluyorum ben. Siz gelin mi oluyorsunuz? Evet Bursa'da. Sütten ağzınız yanmış sizin. Evet. Üfleyin yoğurdu sabaha Onun kadar. Onun için gelinim gelinimden kurtarmaya çalışıyorum işte. 10 dönüm bahçe tamam mıdır? Tamamdır. Tamam. tamam. Ek buyurun. Sen ne bonkör adamsın? Tamam. Ya ben senin gibi değilim kardeşim. Sen ne veriyorsun şimdi benim gelinim. Ben ne veriyorum senin geline? <laughs> ha çok kolay. Buyur abi. 10 dönüm bahçeyi Yok yok. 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 <laughs> 10 dönüm bahçeye bütün gelinler aynı yok, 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 gelinler yalan söylüyor ya. Benim geline vereceğim para basit. Yusuf <laughs> <laughs> abiden aldığımız parayı geline vermek üzere veriyoruz. Bu bizim hediyemiz. Teşekkür ederim. Rica ederim. ederim. Ben ne anladım? Az önce tomarla paramız vardı. Şimdi gene sıfıra sıfır. Elde sıfır var sıfır. Yine. Hı? Yol bulmalı. Bir yol bulmalı. O yani. geline. Tamam. Bize verdiğin parayı geline verecek. O da benim hediyem olacak. Yani Buyurun gelin hanım. Bizden de size tomarla bir para var, kayınpederinizde. Alabiliyorsanız alın. Bu da bizim adetimiz. Genelde çekim yaptığımız yerlerde eğlenecek olan gelinlere bu bizden. Bir de kayınpederinizden çarptığımız bir para var. Onu da verecek size. Unutmazsa inşallah. Bu da Şoray Uzun Yolda, çok teşekkür ederim. Belki çok pahalı bir şey değil ama hatıradır. Çok Şoray Bey şikayetçiyim sizden. He? Şikayetçiyim. Niye şikayetçisin? Niye gelip oteki gelinlere vermedin de bu el küçüğüne veriyorsun? <laughs> ya sen de Mustafa abiciğim. <laughs> onda dediğimiz gibi onlar almış muradına biz çıkalım kerevetine daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.